Peki o zaman buradan bu sezona bağlayalım. Şimdi bu sezon geçtiğimiz 2010 senesinde yarıştığında arkadaşlıkların oldu, küslüklerin oldu.
Bu sezona bağlı.
Bu sene içeride neler yaşadın? İnsanların kameralar arkasındaki ilişkilerini bize anlatırsan seviniriz.
Öncelikle sinsi dediğim için sana özür dilerim.
Estağfurullah canım sen.
Neden biliyor musun?
Neden?
Ogeday senin tahtını aldı tatlım.
Aa.
Tatlım.
<laughs> Bir anda bak şimdi.
Yani sen en azından
Bana diyebilirsin ama ona deme bence. <laughs> En azından yayında.
<clears throat> sen o dönemde hani pek sinsi değil, apaçık da yapıyordun. Anlatabildim mi? Ama Ogeday çok güzel sinsi. Yani kusura bakmasın. Bak takımımı gerçekten seviyordum. Seviyordum. Ama ben çok yalnız bırakıldım. Böyle sizde nasıl yansıdı bilmiyorum. Ben hep Hakan'laydım. Hakan Hatipoğlu bana çok destek oldu. Hakan'ı da dışlıyorlar, beni de dışlıyorlardı. Hakan dışlanıyor takımda. Mutlu değil. Yani mutlu değil.
Çok şaşırdım şu anda açıkçası.
Yo, ben bunu görebiliyorum Hakan'ın erkekler tarafından özellikle.
Yani ve ailesini, Gizem'i, kızını çok özlüyor. Tahammül seviyesi bazı haksızlıklara doluyor ve üstüne oynanıyor Hakan'ın da adada mesela. Hani adı çıkmış 9 inmiyor 8'e diye mesela Yaman olayında. Evet eski Hakan olsa inanacağım yani ben de, hani böyle bir çakal gibi düşünmesi var ya onun, böyle kurnaz kurnaz.
Ha, ben gireyim potaya dediği konu mu?
Evet, evet, evet ama yani Hakan gerçekten o konuda samimiydi. Yani bana o geçti bana o.
Geçti sana.
Çünkü hani bana da diyordu senin de biraz ilerlemeni istiyorum. Zaten çok gidemezsin ama ilerlemeni istiyorum, bakarsın yani açıldıkça açılıyorsun falan diyordu. Yani istiyordu bir şans tatmak. Çünkü biz hepimiz gittik ya hani daha önce.
Sana kimler nasıl davranıyordu adada?
Yani şimdi böyle Ogeday bana iftira attı. Orada bizim moralimiz bozuldu. Bir yemek muhabbeti oldu. Sen yedin dedi. Allah'tan yani takımdakiler herkes böyle yemek şeyine girdiği zaman böyle telaşına hiç kimse böyle görmüyor. Hemen alıyorlar, gidiyorlar, ediyorlar. Allah'tan yani Acun Medya'daki muhabirler her şeyin şahidi olabiliyor. Yani her şey dürüst bir şekilde inanılmaz sahipleniyorlar yani. Öyle bir şey yok. Hiç böyle sen daha fazla şeysin demiyorlar mesela. Hani eşit yani,
Herkese eşit bir şekilde davranıyorlar.
Görüyorlar da zaten.
herkese eşit. Ama o konulara daha girerim şimdi mesela. Çok böyle bu ayrımcılık yapıp falan diye triplere girenler oluyor böyle. Mesela o kadar diyor ki, ben diyorum ki hani benimkisi nerede diyorum yemeğim diyorum, hani pilavım. Sen yedin diyor. En aç da benim. Bütün gece uyuyamadım açlıktan. Çünkü benim 5 ödül cezam var. Bütün gece kıvrandım, uyuyamadım. Dönüp dolaştım adada. Dönüp dolaştım. Artık yani zaman da geçmiyor. Midem kramplar giriyor. 5 ödül cezam var. Yiyemiyorum, edemiyorum. Sen yedin diyor bana.
Sen şimdi yemediğin bir yemeği...
Yemediğim halde yedin diyor. Hakan da biraz dökülmüştü. Biraz dökülünce yemeğin, ben de hani herkes dökülen şeyden ben de bir kaşık aldım. Tamam mı? Onu aldığım kaşıktaki yemeği Ben da, tabağı aldım ya ben mesela. Aldım ya. Ben o tabaktan yemişim diyor. Yani bana full tabak geldi diye iddia ediyor.
Kendi öğününü yedin sandım.
Benim de bir zoruma gidiyor. Yediysem yedim derim. Yaptıysam yaptım derim yani. Ha eksik konuşmam var ama yalan konuşmuyorum ben. Ama eksik konuşmam vardır yani. Kusura bakmasın kimse.
Güzel bir
Eksik konuşmak.
Tamam mı? Bunda evet mesela SOS'te de eksik vardı ama SOS'u hatırlamıyorum mesela.
dürüstlük seviyesi.
Gerçekten hala hatırlamıyorum. O SOS'u ne zaman yazdığımı hatırlamıyorum. <laughs> Takıldım kaldım. Hala takıldım. Vallahi takıldım. Sonracığıma yedin sen diyor. Böbürleniyor, böbürleniyor bana. Yemedim İsa, yemedim.
İhsan hala bana tak.
Ogeday diyorum. Ogeday yemedim diyorum yani.
Başka bir gören yok mu?
Hakan da diyor ki ben de sanki öyle kaşık aldı. Yunus Emre de diyor kaşık. Ya hepiniz aldınız ya ben de aldım dedim. Sonra siz daha fazlasınız Nefise'ye ve Damla'ya verdiniz onlara daha verilmedi diye dökülenlerden dediniz dedim. Ondan sonra birden böyle bir bana böyle bir çıkıp yememi istemiyor yani. Yani böyle bir üstüme mobbing uygulanıyor. Yarışmayı bırakıyordum ya yani hani az kalsın bırakıyordum yani. Bir de öyle bir yerde yapıyorlar ki mesela hep biz yemeği taşıyoruz oraya buraya taşıyoruz. Çok güzel zamanlamada yapıyorlar. Mesela ayaklı kameranın olmadığı zaman, kameranın olmadığı zaman mesela hani taşıyorsun yemeği. Hep oyun alanının orada da yemek yaptığımız oluyor. Orada yapıyorsun apar topar. Hani çok güzel algı ve çok güzel ne zaman insanın beynini şey yapacağını biliyor. Çünkü bizim 2010 Survivor masumane ya. Yani neyse oyuz yani. 2015'te de biraz kurtlar sofrasına geldiğimi düşündüm de.
Bu zirve miydi?
Bu yani inanılmaz hesaplar, inanılmaz.
Yani kameraların olmadığı yerde senin üzerine bir mobbing mi yapılıyordu?
Yani bana kal geliyordu. Şimdi çok yani Hakan bile masum kaldı. Yani o daha önce bir kere daha katıldığı halde böyle
Bir Hakan
Bir mi?
işin ustası doktorasını yazmışlar yani bildiğin.
beşinci.
Yani çok şey.
Kim bunlar? İsimlerini verir misin? Kim bunlar?
Hepsi ya çoğu takımı böyle. Tek tek hepsine.
Peki neden böyle bir şey yapıyor? Yani bilerek ve isteyerek
Hayır ama
Çünkü niye?
neden?
Seda sorunlu.
isim vermen lazım.
Hani yazdığım zaman Seda sorunlu. Hani benim çıkış yapacağımı biliyorlar.
Bahane olması amaçlı mı?
Bahane olması için. Çünkü niye? Begüm'ün insan ilişkileri süper. Bak Begüm de 2015'te hiç sevmezdim. Yani o da beni hiç sevmezdi. Yani var ya bir gıcık alırdık birbirimizden.
Daha öyle bir anda gülesim geliyor.
Sonra yine böyle bir gıcık almaya başladık tatlım matlım olayında.
Bu sezon.
Böyle bir oyunda her şey bir muhalefet olması gıcık oluyordum. Hani ben de diyordum ki buna yani kendini ikide bir bench'te birilerini böyle şey yaparak muhalefet olarak göstermeye çalışma yani diyordum. Hani anlatabildim mi? Onun sinirini yine yaptı bunu. Mesela Merve Aydın'dan ben Merve Aydın'ı çok seviyorum.
Yani bunu bilsin herkes. Yani ben Merve Aydın'ı çok seviyorum.
Rakiptiniz karşı takım.
Sadece Merve Aydın 2015'ten beri hep beni seçmesi, bacakları upuzun. Şimdi bir şey de atlarken benim bacağım atlayamıyor kısa olduğu için. O fark atabiliyor uzunda. Ben ona emeklemede yetişebiliyorum sadece. Anlatabildim mi? Beni seçmesinin gıcık olma sebebi o. Hani fark atabiliyor. O geldiği zaman hemen pırt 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 atıp bitirebiliyor. Ben bir gelsem ben de atabileceğim halka haricinde. Yüksek kalıyordu halkalar. Ağır o halkalar, ağır ağır.
Daha denginle yarışmak istiyordun ya.
Çok ağır o halka. Bir de bileğim var ya, şu bileğim. Omuzdan gelerek şey oluyor.
Yazıp duruyorsun bana seneye şöyle hazırlanacağım, beni yine alın.
Çok pis hazırlandım.
Terminatör olacağım.
Nagihan Sedası olmazsa
Gelmelisin.
Bir sene hoca tutacağım, bir sene hoca tutacağım.
namerdim. 3 hafta çalıştım.
Olmaz öyle olmaz bu işler diyorum.
3 hafta çalıştım. 3 hafta babam çalıştırdı.
Bir ilerleme olur ya bence.
Yine de baksana six pack'lerim ama narin kaldım hepsi.
Na yine gideceksin, ilk hafta eğleneceksin.
Sen gör bak. Sen gör.
Ya da ben sana güveniyorum. Sen millet yıllardır hazırlanıyor insan.
Sen gör. Sen bana şimdi desinler, hazırlan desinler şimdi. Hocaların kralını tutmazsam, her gün antrenman etmezsem bak görsen namerdim ya. Vallahi namerdim.
Hırs yaptın yani.
Bir de gördüm şimdi değişimi. İçeride nasıl işliyor, ne hesaplar yapıyorlar. Yani ben var ya fazla...
Sen bir strateji yarışmasına gidiyorsun, farkında değil misin?
Ya tamam da ama olayları biliyorlar. Ne zaman, nerede, nasıl davranacaklarını. Ben her yerde aynı. Saftrik.
Şimdi bu isimleri söylemen lazım ki biz
Şeyi söylüyordun.
Bak bu da var ya
de biz ilk önce bir fikir sahibi, bir
Bir dakika.
şey gibi, polis
saniye
Şununla ilgili bir
gibi, polis
Hanzade'cim, çok önemli, çok
sorun var.
gibi bak.
önemli, çok önemli.
Çok önemli bir şey söylüyordu.
Evet.
Ama
Begüm, Begüm'ün insan ilişkileri...
Furkan dediğini yap şimdi.
ben isimleri, siz isimlerden bir bahsedin. Hani burada bir gruplar.
Dur bir şu pilavın adı, hepsini anlatacağım. Şimdi pilavda da ondan sonra
Anlat, anlat. Çok, çok önemli konular bunlar çünkü.
Begüm insan ilişkileri iyi olduğu için ben yazıldım diyordu.
Pilavdan çıkamadık ya.
O önemli bir konu.
muhabirler devreye girdi. Yok işte hani gördüler mesela çekim yapılıyordu, ediliyordu. O an yapılmadı artık.
Tamam, o konuyu anladık. Sen şimdi pilavı yemedin, Ogeday yedin dedi sana. Onu anladım.
Sonra bütün takım da böyle bir pürüz çıkarmaya çalışıyor bende.
Heh.
Sonra ben de artık muhabirleri çağırdım. Tamam mı hani siz gördünüz mü ettiniz mi biliyorsunuz durumu. Seda haklı dediler. O da o pilavı yememişti dedi böyle hani gördüler. Çünkü bizim takımdakiler gruplaşma var. Ben bir gruba ait değilim.
Sen tek başına mı yemediğini savunuyorsun peki?
Say şu grupları.
Senin
Kimse beni
Grupları
yemediğini gören
savunmuyor.
say.
kimse yok.
Tamam, grupları say.
Gören de var, söylemiyorlar.
Onu soracaktım. Önemli bir konu bence.
Çünkü beni yalnız bırakıyorlar.
Yemediğini gören kimse yok muydu?
Hakan'la beni, tek Hakan'la ben ya. Biz hep birlikteydik. Artık yani yemek yapacağımız zaman ocağını gidiyoruz. Zaten bir Yasin Ogeday tarafı var. Bir Seda'ların tarafı var. Seda'la birlikte evi yapmışız. Yardım etmişim ona. Sonra Seda benden uzaklaştı. Damla'yla Sahra'yla çok iyi oldu. Sahra kardeşim İstanbul'da yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Suratıma bakmıyor adada.
Neden peki sence?
Suratıma bakmıyor. O kadar şey soruyor, kışkırtmaya çalışıyor. Siz diyor gerçekten kardeş gibi misiniz?
Hiç öyle gözükmüyordu.
Hani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez yani. Ben Sahra'nın evinden çıkmam, ailesinden görüşüm, o benimkinden böyleyiz böyle.
O kadar.
Yani içli dışı mesela örnek vereyim yani mesela anlayın diye. Esat'tan Acun gibi.
O kadar yani mümkün değil bizim izlediğimizin bu.
Yani o kadar yakınız. Esat ve Acun gibiyiz.
Benden uzak olması hazmedemiyorum. Sahra strateji mi bu Sahra diyorum, ne yapıyorsun?
<laughs> Sessiz sessiz mi soruyor?
Sahra strateji mi bu, ne yapıyorsun? Oğlum ne oluyor diyorum, tamam mı?
Sen şu grupları say bize ya. Şu Seda'nın grubu kim?
Benim bir
Ondan sonra
Öbür grubu kim?
sorum var.
Altılı yedili.
ölüyor artık yani böyle üzülüyorum, ciğerim yanıyor yani, anlatabildim mi?
Evet abi.
Hiç beni savunmuyor etmiyor. Diyorum ki sen neyin peşinde strateji mi yapıyorsun? Zaten seni potaya sokacaklar, Begüm'ü yazmayacaklar diyorum.
Cevap ne geliyor? Cevap olarak ne geliyor?
Ondan sonra ne alakası var? İşte hep böyle bir sal beni Seda, sal beni, hep böyle bir azalma, itme, git, iste. Yan yana benimle görmek istemiyor kız. Sonra Ogeday diyor ki siz gerçekten kardeş gibi misiniz?
Görüntü vermez.
Yasin de böyle alaylı alaylı. Gerçekten kardeş. Evet abi diyorum yani. Bilmiyorum yani falan yapıyor. Ben artık böyle kıvrandıkça artık neler oluyor diye algı sorunu yaşıyorum yani. Hani idrak edemiyorum artık ne oluyor yani diyorum. Sonra şey dedi böyle işte, hadi o zaman bir soru. Yapıyor böyle o kadar alaylı alaylı. Siz haftada mesela kaç kere görüşüyorsunuz ya da ayda?
Normal hayatta.
Ben de artık merak ediyorum Sahra Hanımcığım ne diyecek diye.
Ne diyecek?
Hiç dedi.
Aa.
Hiç dedi. Abi ben hıçkır hıçkır ağladım, artık bir zoruma gidiyor. Bana bir kal geldi.
İlginç değil mi?
Elim ayağım titriyor benim. Hiç derken dedim. Hani ne demek hiç? Yani sen hep annenlerdesin. Evet, annemlere çok sık giderim ben. Mesela haftanın mesela 4 gün çalıştığım zaman diğer boş günler hemencik annemlere giderim. Aile kuzusuyum ben. Yani bunu zaten biliyor herkes yani.
Evet. Evet.
Aileme gitmesem kuzenlerimin kuzusuyum. Yani sülaleme, aileme çok aşırı düşkünüm yani.
Bağlısın.
İnanılmaz seviyorum yani. Ve benim en yakın
Ne güzel.
Çok güzel.
çekirdek dostlarım var. Didem ve Sahra.
O kadar mı ya? İki de Sahra'yı
Yani o
O kadar yakın.
sayacağın kadar mı?
kadar yani aileyiz. Sahra'nın benden uzak olmasını aklım imamının hani
Peki neden? Neden? Yani bir
Neden hiç diyor yani?
o söylemiyor.
gruplaşmanın içinde mi? Bir gruplaşmanın içinde mi?
Ondan sonra ta ki
Seni korumak mı istemiyor?
ya yok ben bunun cevabını hala bilmiyorum. Ailesinden de konuştum. Yani Sahra hakkında da hepsini diyeceğim dedim. Hiç kusuruna bakmayın dedim. Diyeceğim yani diyeceğim, kusura bakmasın kimse yani.
Sen ailesini de tanıyorsun Sahra'nın.
Ya yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor. Hülya abla benim her şeyim ya. Levent abi her şeyim.
Allah Allah, çok
Berkay benim her şeyim ya. Kardeş gibiyiz, aile gibiyiz. Onların kızı gibiyim. Sahra bizim ailemizin kızı gibi yani.
Peki hiç dedi sonra
Zoruma gitti ya, yaptık. Artık böyle hazmedemiyorum. Her gün daha da duraksıyor. Böyle durgunlaşıyorum. Tadım kaçıyor artık. Diyorum içimden zaten yalnızım. Çıkıntılık yapsam ne, yapmasam ne. Oyunlarda bana seçme hakkı vermiyor. Adada diyorum ki ya diyorum daha ele alışmadı Pınar'ın diyorum. Daha ele alışmadı Berna'nın. Berna ve Pınar hızlı diyorum ama atamıyor. Ben atışta yetişirim diyorum. Ne olur ben saçayım diyorum. Siz dedim zaten orta şekerlisiniz. Damla sen şekerliye doğru gidiyorsun dedim ben böyle. Hani bırakın da ben de seçeyim. Sürekli ben Nagihan ve Merve'yle yarışıyorum ya. Ne olur Allah rızası için dedim artık yalvarıyorum yani adada.
Tamam Seda falan ama bir işte takımı da düşünmek lazım. Ya geç bu ayaklar takımı düşünmek. İstese hepiniz istatistiğini düşünüyorsunuz, anladın mı? Niye? Bir tane hazır puan alayım, Berna'nın eli alışmadı da. Anladın mı? Bir tanesini alayım, cebe koyayım. Sonradan da bir Nagihan'ı alayım, heybetli heybetli yürüyeyim. Anlatabildim mi? Durum bu. Sonra erkekler de yani ya bırak da yani bir emekleri de yeni ver yani. Ne böyle heybetli heybetli yürüyorsun kazanınca yani. Benim de karşımda emekli tayfası olsa ben de heybetlenirim bu tipimle. 3 hafta antrenmanımla. Böyle Ersin Yeni geriliyorlar. Hani, <laughs> geç. Anladın mı? Olsaydı Berkan var ya vardı ya Berkan mıydı?
Berkan.
Berkan. Hadi görseydin Berkan olsaydı nasıl yenecekti? Atakan ışık tutanı görseydi.
Anıl Berk Baki.
Hadi Hilmi'cim sevmiyorum. Onu görseydim orada olsaydı.
Oh, bir de Hilmi Cem'le golünü yedi.
Ha, hadi o zaman gerilebilecek miydin? Görseydim. Avatar orada olsaydı böyle gerilebilecek miydin? Anlatabildim mi? Sonra Seda algı sorunu var. Neyin algı sorunu var ya? Bak ben her yarışma öncesi ne istiyordum biliyor musun? Hakan bana çok iyi geliyordu oyunları söylerken. Tamam hani sen gel. Ogeday'ı bak aslında çok severdim. Zamanında Ogeday'ı destekledim. Bir sürü SMS attım. Sevincimle Ogeday için ağladım. Birinci oldu diye, o şey kazandı diye. Hilmi Cem'de de aynısı oldu. Hilmi Cem'i de çok destekledim. Kimi desteklediysem o bana yaramıyor.
Yaramadı sonra.
Ben bir daha desteklemiyorum yani, yaramıyor. Yaramıyor yani. Şey oldu işte, neydi adı? Ne diyordum ben aslında ya?
Sen Hakan'dan destek alıyordun oyunlarda.
Hakan'a destek alıyorum. Hakan diyorum sen bana bunu anlat. Furkan diyordum. Arada nefes al falan, bu senin sesin şeylerin bana iyi geliyor diyorum. Uzan demen senin hoşuma gidiyor diyordum. Sen o kadar, sen de bana kum torbalarını söylerken hoşuma gidiyor. Ama sen bana oyun esnasında karışma diyordum. Çünkü ben o kadar yüzünden şuram böyle bana seslenince benim elim ayağım titriyor o kadardan. Anlatabildim mi? Hızlanman lazım Seda. Hadi canım ya demesen bilmeyeceğiz. Demesen bilmeyeceğim. Elim ayağım birbirine boşalıyor.
Seni çok iyi anlayabiliyorum.
Kaydım cart diye girdim. Hani demesen bilmeyeceğim ya. Hani ondan sonra ben şekilde diyorum ki arkadaşlar bak en yakın ben sana bir kere bir şey dersem anlarsın değil mi?
Tabii.
Değil mi? Seda anlatamıyor. Seda anlamıyor. Algı sorunu var.
Yok, kendini gayet iyi ifade edebiliyorsun bence.
Şimdi bir ay boyunca ben yalvardım. Lütfen ben popo istemiyorum dedim. Hani oyuna gitmeden önce haydi Seda istemiyorum, tamamen sessizlik istiyorum dedim. Hani bana popo gerek yok dedim. İstemiyorum. Ondan sonra işte ve oyun esnasında sadece seçtiklerimin sesini duymak istiyorum dedim. Hakan, Furkan, Poyraz, Poyraz da iyi geliyor bana. Bir de o kadar kum torbalarında. Ha bir de yönlendirme böyle oyun öncesinden fikir vermesi okey. Çünkü güzel analiz ediyor. Fazla güzel analiz ediyor. Adamına göre veriyor o adamlarını. Anladın mı? Hani adada o konuştuğum ricam.
Hiç konuşulmamış varsayılıyor. Anladın mı? Ben de kıyıda çıkıntılık yapmayayım, çıkıntılık yapma bench'te diyorlar bana.
Bence de.
Ben de hepsi çıkıntılık yapma diyorlar bana orada.
Kim diyor bunu sana, diyen kim?
Söyleme, biz sana zaten yapacağız.
Senden neden rahatsız oluyorlar Seda?
Çünkü benim atışım iyi. Hepsi diyordu bunu. Benim atışım gerçekten iyiydi. Ve ben gün geçtikçe açılıyordum. Ve ben Begüm'den bir tık daha iyi değildim.
Olduğunu düşünüyorsun.
Daha iyiydim ben Begüm'den bence.